81. Bölüm, 81. Bölüm Hazarlar. Türk Hazar Hanlığı, Türk Hazar İmparatorluğu. Kardeşlerim, kardeşlerim, müdgünlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyaz insanlar. Saygılarımı sunarım. Saygılarımı sunarım. Arkadaşlar, videoları paylaşan arkadaşlar teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu işleri biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Bu videoları yayınlamak da. Biz yayınlıyoruz. Elimizden geldiği çekiyoruz, yayınlıyoruz. Sizler de bunları paylaşın. <clears throat> Sizlere işte gayret gösteren arkadaşlar çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bunlar sizin anlattığım tarih bizim özümüz mayamızdır. Bizim mayamız arkadaşlar. Biz buna sahip çıkacağız. Sahip çıkacağız. Başka çaremiz yok. Unutmayın yoksa. Ben her zaman söylüyorum. Aptalca şeyler seyretmesin çocuklarımız yani. İşte bilmiyorlar. Bu Türk Turan tarihimizi öğrensinler. Ve ileriki zamanda diyorum, gelecek zamanlarda Türk Turan tarihi her zaman çocuklarımızın pusulası olur arkadaşlar. Pusulası ve dünyada çocuklarımız kimse yere getiremez. Yani yere yıkamaz. Çünkü arkadaşlar her şeyin başı tarihtir ya. Her şeyin başı tarihtir arkadaşlar, unutmayın ya. Özgüvendir ya. Özün mayandır. Türk Turan'dır. Ya bunu çocuklarımıza aşılayacağız arkadaşlar. Çok önemli ya. Çok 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 önemli ya. Ya Türklük şunu bambaşka bir şeydir arkadaşlar. Ve çocuklarımız hep şunu açacağız, unutmayın. Unutmayın. Bakın arkadaşlar, Türk dünyamızda yaşayan herkes kardeştir. Bak herkes, bütün kolların hepsi. Kola, beylikler, aşiretler, derebeylikler hepsi, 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 hepsi bunlar Türktür, Turan'dır, hepsi kardeşleri ya. Öz öz kardeşlerdir. Her zaman söylüyorum, kimsenin kimsenin üstünlüğü yoktur ya. Hepimiz o muhteşem Ulu Türk çınarının dalları budaklarıyız ya. Bunu herkes bilecek arkadaşlar. Bunlar çok önemli ya. İşte değil mi? Bu da tarihi öğrenmekten geçer. Tarih, Türk Turan tarihi, gerçek Türk Turan tarihi bilmekten geçer. Yoksa kardeş kardeş öteler ya. Birbirini öldür lan. Ya birbirini öldür. Kardeşin. Hepiniz kardeş, öz kardeşsiniz ya. Öz kardeşsiniz ya. Amacım da budur. Herkesi ben birleştirdim. Kimse ayırmam ben. Ayırmam. Buna müsaade etmem. Hayat dedim, hayatta en büyük üç tane kötülük vardır. Kötülük vardır. Bakın birinci kötülük ikilikçilik, takiyeciliktir. İkincisi insanı hor görme. Üçüncüsü ırk ayrımı yapma diye. Bunlar en büyük kötülüktür, en büyük küfürdür. Zaten ırk diye bir şey yoktur dedim hepsi. Olan bütün dünya Türk Turan toplumu içindedir hepsi ya. Türk Turan halkıdır ya.
Bunu da bilin yani. Onun için söylüyorum arkadaşlar. Paylaşın bu videoları. Bunlar çok önemli. Bakın bu Hazar tarihi muhteşem Türk tarihidir bu. Bilinmez, istenmeyen bir tarihtir yani. Sağ olsun bazı arkadaşlar paylaşıyorlar. Ya paylaşın lütfen, paylaşın, paylaşın, paylaşın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. 81. kitabımız arkadaşlar. 81. orijinal kaynak. Ana belge kaynakça Cengiz Altın'dır. Nokta. Nokta. Arkadaşlar Avrupa'daki Karolingen zamanındaki azizlerin kuşatması. Karolingen zamanındaki azizlerin kuşatması. Arkadaşlar kitabın basılı tarih 1895. 1895. Bu yalnız gezen genç havarinin bir amacı vardı. Havarinin bir amacı vardı. Arzusu vardı. O da bütün Karadeniz'in kuzeyini oluşturan Hazarlılardan Yahudi dininin propagandasını yapanlardan kurtarmaktı. Yahudi dini buralara Hazarlar tarafından desteklenerek yayılmıştı. Hazarlar tarafından desteklenerek yayılmıştı. Bu genç Aziz Havari Hazarlardaki misyonerlik görevini başarılı yapmıştı. Bu genç Aziz Havari Hazarlardaki misyonerlik görevini başarılı yapmıştı. Tekrar okuyoruz. Bu yalnız gezen genç Havari'nin bir amacı vardı. Arzusu vardı. O da bütün Karadeniz'in kuzeyini oluşturan Hazarlılardan Yahudi dininin propagandasını yapanlardan, Hazarları Yahudi dininin propagandası yapanlardan kurtarmaktı. Yahudi dini buralara Hazarlar tarafından desteklenerek yayılmıştı. Bu genç Aziz Havari Hazarlardaki misyonerlik görevini başarılı yapmıştı. Başarılı yapmıştı. Buradaki genç Aziz Hristiyanlık imanını güçlendirmekte kalmadı. Hazar İmparatorluğu ile Roma İmparatorluğunu ittifak haline getirdi. İttifak haline getirdi. Bu sayede barbar Hazarların akınlarını durdurmuş oldu. Akınlarını durdurmuş oldu.
Akınlarını durdurmuş oldu. Ama daha sonra Kherson vilayetinde ölüsü bulundu. Ölüsü bulundu. Ölüsü bulundu. Buradaki genç Aziz Hristiyanlık imanını güçlendirmekle kalmadı. Kalmadı. Hazar İmparatorluğu ile Roma İmparatorluğu'nu ittifak haline getirdi. Bu sayede barbar Hazarların akınlarını durdurmuş oldu. Akınlarını durdurmuş oldu. Ama daha sonra Kherson vilayetinde ölüsü bulundu. Ölüsü bulundu. Bu Aziz Havari'nin ismi Aziz Clement. Aziz Clement. İşte arkadaşlar. Aziz Clement. Kherson vilayetinde ölüsü bulundu. Bu Aziz'in ismi Aziz Clement. İşte bu da Hazar İmparatorluğu içinde Hristiyanlığı dedim işte. Hristiyanlığı yayınlardan birisiydi. Bir havari. Havari. Dedi ki bütün dinlerin arkadaşlar size bir şey bütün dinlerin gelişim sağladığı yer Hazarlardır yani. Hazarlardır. Değil mi? Hazar Han'ın müsaadesiyle hepsi. Çok da toleranslıymış. Bütün dinler yani. Demiş ki ne kadar çok din olursa o kadar zengin oluruz demiş ama işte sonuçta kardeş kardeş öldürmüş yani. Kardeş kardeş öldürmüş. İşte mesele o arkadaşlar dedim ya. İşte bunlardan bir tanesi de Aziz Clement. Daha sonra şeyde gelir arkadaşlar, unutmayın. Kiril gelecek. Aziz Kiril. Cyril. Aziz Kiril gelecek yani. O da gelir yani. O da gelecek, merak etmeyin. O da Hazar'ın müsaadesiyle Kiev'de evangelizmi yaymıştır. 787 yılında ve 792 yılında da Aziz Kiril, Kiril alfabesini yazmıştır. Kimin emriyle? Kimin emriyle? 8. Papa Jean tarafından. Jean tarafından ve müsaade gösteren Obeyde Han'dır. Hazar Han'ı. Kiev'de arkadaşlar. Bu ileriki yayınlarda gelecek yani. İleriki yayınlarda gelecek. İşte bugün de Aziz Clement'in kim olduğunu öğrenmiş olduk. Öğrenmiş olduk. Dedi ki, onun için ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, bu Hazar tarihiyle bu, tamamen ilişkilendiren bu dinler yani. Gerçekten bu dinlerin içinde şey olanlar bu Hazar tarihini bilmesini istemiyor yani. Ama dedi ki işte gerçekte çıkıyor arkadaşlar yani. Gerçekte çıkıyor işte. Kaç tane belge, ana belgeleri koyuyoruz, anlatıyoruz. İnsanlarımız da bilsin arkadaşlar. Bilsin, öğrensinler. Hepsi özünde biziz yani. Hepsi özünde biziz. Hangi dine dağılsak dağılalım, özde biziz ya. Özde hepimiz Türk Turan'ız ya. Özde hep Türk Turan'ız arkadaşlar. İşte adamı yazmışlar teker teker, teker teker yazmışlar ya.
Bunların bilmesi çok istiyorum arkadaşlar. Çok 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 çok. Ya bilim ona göre şey yaparsınız. Yani ufkunuz daha değişik olur. Apaçık olur ya. Apaçık. Bilinmiyor değil mi işte? Bilinmiyor arkadaşlar. Bizi varacağımız yere ulaştırır zaten yani. Gerçeğin de sırrına ereriz. Gerçeğin sırrına ereriz. Nokta. Bunu söyleyeceğim. Gelecek programda görüşmek üzere. Başka bir kaynakta değil mi? Her hafta değişik bir kaynakta arkadaşlar. Orijinal kaynaktır. Unutmayın, unutmayın, unutmayın. Kaynakça, kaynakça Cengiz Altan'dır. Hoşçakalın, hoşçakalın.